Herkese selam olsun dostlar. Bildiğiniz üzere e, bugün günlerden dört Temmuz meclis açıldı. on beş Temmuz'da da kapanacak. Yani bir söylentiler var. Yani Temmuz ay sonuna kadar uzayabilir. yirmisine yirmi beşine kadar da uzayabilir diye bir söylenti var. Ama henüz netleşmiş bir şey yok. Çünkü bildiğiniz üzere mecliste emekliler için, E Y T'liler için bir görüşme süresi, süreci var. Bir de bu bildiğiniz üzere af çalışması, Covid izinde olanların otuz bir Temmuz'da Covid izinleri bitiyor. Onların bir daha geri gelmemesi için bir çalışma var. Ee, bunu bütün mer-, mercilerde konuşmaya başladılar artık. Bunu Profesör Doktor Ersan Şen her yerde dillendirdi zaten. Yani yüzde yüz diyor af çıkacak. Yani o onun söylediği Ekim'e kadar af çıkacak. Hani bizler de istiyoruz Temmuz'da çıksın. Bildiğiniz üzere İlker Kahraman YouTube kanalı, Diplomasız Avukat YouTube kanalı. Ee, onları da takip ederseniz onlar da bu af yasası ile ilgili çok uğraşıyorlar af çıksın diye. E, dörtte dörtler için, K H K mağdurları için. Yani bildiğiniz üzere cezaevleri zaten tıka basa arkadaşlar. Ben bu e, videoyu niye yapıyorum? Ni-, niye böyle şeyler paylaşıyorum? Arkadaşlar ben de Polonya'da yaşıyorum. Bizler de af istiyoruz. Bizlerin de cezaları var. Ben de cezaevinde kaldım iki sene. Ve cezaevleri gerçekten on iki kişilik koğuşlar gerçekten yirmi, yirmi beş, otuz kişi. Yatacak yer yok. Yani ne kadar cezaevi yap-, yapılırsa yapılsın suç kaçınılmaz oluyor bu sefer. Türkiye artık yüzüncü yılına geldi. Yani toplumsal bir barış için mutlaka bir affın gelmesi gerekiyor. Yani yirmi beş yıla yakın, otuz yıl, otuz yıla yakın bir af verilmemiş. Kapsamlı bir af yok. Şu an gündemde olan arkadaşlar Covid izinlerin, e, beş yıl bir ceza indirimi üzerinde çalışılıyor. Bu da kapalıda kalan arkadaşlar da faydalanacak bundan. Yani Yargıtay'da dosyanız olsun, Yargıtay'da onanmış dosyalar olsun, onlara da vuracak. Kapalıda yatan mahkumlara da vuracak. Yani herkese bir fayda sağlayacak beş yıl. İnşallah Temmuz ayında bunu tamamlayacaklar. Temmuz'un on beşine kadar, artık yirmisine kadar uzatırlarsa meclisi, o zamana kadar bu affı verecekler. Eğer şöyle bir şey olursa, hani kapsamlı bir şey olursa Ekim'e kadar uzayacak. Yani, e, bildiğiniz üzere yirmi dokuz Ekim Türkiye'nin yüzüncü yılı. yüzüncü yıl itibariyle daha kapsamlı bir af olabilir. Yani genel af söylemleri var ama biz şu an genel af üzerinde yoğunlaşmadık. Bizim amacımız, e, indirim kazanmak, indirim sağlamak, e, hükümetten bir indirim almak. beş yılda olsa bir indirim kazanmak arkadaşlar. Bu kapalıdaki, e, mahkumları dışarı çıkarmalarını sağlamak. Covid izindekilerin işlerine güçlerine devam etmesi, bir daha meclise, e, affedersiniz, bir daha cezaevlerine dönmemesini sağlamak. Arkadaşlar siz de lütfen bu videoyu destekleyin, yorum yapın, e, paylaşın, abone olun. Video yukarılarda kalsın. Yani şurada on beş günlük bir süre içerisinde bizler böyle sesimizi duyuralım. E, bizler de meclislere yazıyoruz, milletvekillerine yazıyoruz.
Kanallara yazıyoruz. Hani bu bunu haber yapın. Af yasasını haber yapın, gündemde tutun. Ya sizler de elinizde, elinizden geldiği kadar böyle videoları, YouTube kanallarını izleyin, beğenin, abone olun ki bu videoyu herkes görsün, paylaşsın. Yani herkesin sesi duyulsun. Bizler de böyle destek sağlayalım birbirimize. İnşallah on beş Temmuz'a kadar arkadaşlar bir yasa verilecek. Umudunuzu kaybetmeyin. Bizler de umutla bekliyoruz. İnşallah güzel günler göreceğiz. Umudunuzu kaybetmeyin. Cezaevlerindeki e, mahkumlarınıza da iyi, güzel, pozitif motivasyonlar sağlayın. Onların avukatlarıyla da görüşün. Avukatlar da zaten söylüyor yani bir yasa çıkacağını. E, işte böyle arkadaşlar. Umudunuzu kaybetmeyin. Siz de elinizden geldiği kadar bütün merci, mercilere yazın. Af istediğinizi, af beyanında olduğunuzu talep edin. Mutlaka on beş Temmuz'a kadar arkadaşlar bir haber gelecek. Ben de takipçiyim zaten. Ben de çok, e, herkesten çok ben istiyorum gerçekten. E, bizler de faydalanalım. Bütün mahkumlar faydalansın. Umarım o on beş Temmuz'a kadar hallolur. on beş Temmuz'dan sonra uzamaz. Yani on beş Temmuz'dan sonra uzarsa eğer, yani yüzde onluk yüzde yirmilik bir oranda uzayacağını söylüyorlar Ekim'e kadar. İnşallah uzamayacak. E, bekleyelim görelim arkadaşlar. Bugün meclis açıldı dört Temmuz. Birkaç bir, bir haftaya kadar meclise bunlar görüşülür herhalde. Komisyonlarda görüşülür. Meclise gelirse zaten onanır. Sonra Cumhurbaşkanı imzasıyla da arkadaşlar yasa çıkar. İnşallah da e, herkes evine kavuşur. E, çoluğuna, çocuğuna, işine, gücüne, anasına, babasına, sevdiklerine hep beraber e, duamızı edelim arkadaşlar. Allah'ın izniyle e, güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. E, videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.